Kızım, hoş geldin.
Sen ne yaptın dedin?
Biz konuştuk ve evliliğimize bir şans daha verdik.
Ger- gerçek olamaz.
Şimdi karım odamıza yerleşirken biz de hep beraber oturup konuşalım amca.
Afiyet olsun.
Kimse bir yere yerleşmiyor. Bu kız benim evime giremez.
Burası benim evim amca. Eşimin valizlerini yukarı çıkarır mısınız lütfen?
Cenk.
Valizleri yukarı çıkarın. Lütfen. Amca! Ben öyle demek istemedim. Ben gerçekten, gerçekten öyle demek istemedim. Yanlış oldu amca. Çok yanlış oldu.
Özür dilerim. Yapmak zorundaydım. Özür dilerim.
İşte böyle Agah Bey. Bundan sonra böyle.
Ne oldu? Kös kös gidiyor mu Agah Efendi?
Ağır laf etti ama. Yok burası benim evim falan. Ağır laf.
O laf az bile ona. Damat gelmiş, kendi ayaklarıyla çağırmış karısını. Yuvamızı kurtaralım, dön demiş. Bir amca olarak laf düşer mi?
Kızım, sen bir anlat bakayım hele. Nasıl oldu bu iş?
Asıl sen anlat anne. Sen anlat. Sizin bu iş nasıl oldu asıl sen anlat. Kızının kapısından kovulduğu köşkün sofrasında anaoğul ne güzel de yemek yediniz öyle. E anlatın da dinleyeyim.